Merhaba arkadaşlar, ben Firdes. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine parça naylon ipleri değerlendirebileceğiniz, e, tasarım haline getirebileceğiniz bir proje yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz benim elimde bunlardan epeyce var. E, daha önce iğne oyası yapmıştım. Yapan arkadaşların elinde de mutlaka vardır böyle parça ipler. Onları değerlendirmek için hoş bir e, mini çanta yapacağım yine. Tabii ipiniz çoksa siz daha büyük e, çantalar yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde parça iplerim var arkadaşlar. Çoğunun markası kalmamıştır. Bazılarının kağıtlarını koyuyorum içlerine ama çoğunun markası yok sanırım. Şurada birinin var. Evet, bakın şöyle altın iplik yazıyormuş. yüzde yüz sentetik naylon iplik, naylon nakış oya ipliği diye geçen iplerden, üç katlı olanlarından bunların arkadaşlar. Evet, bu şekilde iplerim var. Zemin olarak ben açık sarı krem rengi gibi bir ipim var. Onu kullanacağım. Aralara da renkleri katarak bir çalışma yapacağım sizler için arkadaşlar. Şimdi bu ipleri ben bu şekilde tek katlı, çok ince oluyor. E, yaptım o şekilde ama onlar daha zor oluyor. Bu şekilde dörde katlayarak çalışacağım arkadaşlar. Dört katlı yapıyorum bunları. Ondan sonra çalışmaya başlıyorum. Bundan zaten dört tane ipim var bu ipimden. Hemen onlarla çalışmaya başlayabilirim. Modelimizi anlatabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi açık sarı krem rengi ipimden dört katlı olarak aldığım halkamı yaptım. İçine düğümümü attım. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. E, modelim sekiz sekiz şeklinde olacak ama burada ilk sırada yetmiş dört artı iki tane zincir yapacağım. yetmiş altı tane zincir yapacağım. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi on tane zincir yaptım. yetmiş altı taneye tamamlayacağım bunu. Evet arkadaşlar, yetmiş altı tane zincirimi çalıştım şimdi. Sıraya başlamak için bir tane zincir çekiyorum. Bu ikinci sıranın başlangıcı için. Daha sonra en son zincirime batıyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Buraya iki tane sık iğne yaptım köşeye. Diğerlerine birer kere batacağım. Ha, bu arada arkadaşlar tığım da bir nokta üç milimetre yedi numara. Daha sonra hepsine birer kere batıyorum. En başa kadar geleceğim bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi başta ilk baştakine iki tane yapmıştım sık iğne. Diğerlerine bir bir battım. yetmiş dört tane sık iğne yaptım. Şimdi birinci sık iğne zincirime geliyorum. bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. İpimi de arada yürüterek bakın şimdi daha önce şurada sık iğnemi battığım yer var. Aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yandaki kısma batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Arada ipimi de yürütüyorum. Yine yetmiş dört tane sık iğnemi yapacağım burada. Başladığım yere kadar geleceğim bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonuna geldim. Bakın şurası ilk battığım yer, iki tane sık iğne yapmıştım. Şimdi oraya bir daha batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Toplam üç tane oldu. Bu kenarda da üç tane yapmıştım. Arttırmıştım. Şimdi bakın burada ipimi uzatıyorum. Ve bakın şurada arka taraftan ilmeğim var. Şu kısımdan ikinciden geçiyorum. Ve ilmeğimi çekerek yukarıya çıkartıyorum. Daha sonra bir tane zincir yapıyorum. Yine aynı yere batarak bir, iki tane sık iğne yapıyorum buraya. Daha sonra diğer ilmeğimin de üzerine bakın arka tarafa alıyorum. Şuradan değil, arkadan alıyorum sadece. Şu ikisini değil, sadece bir tanesini alıyorum. Bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Şimdi diğerlerinde de önden değil arkadan alıyorum sadece. Birer tane sık iğne yapıyorum. Sadece baştaki iki ilmeğimin üzerine ikişer tane yaptım. Şimdi tek tek batacağım ve sadece arkada V'nin arkasını alıyorum.
Şimdi başa kadar bu şekilde gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi köşe kısmına geldim. üç tane sık iğnem vardı burada. Yine birinci sık iğnenin arkasından alıyorum. Ön tarafı burada. Bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Bir, iki tane, bir, batamadım bir türlü. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Bir, iki. Şimdi altı tane sık iğnem oldu burada. yetmiş dörtte tek tek vardı. yetmiş dört altı artı altı seksen oldu. Şimdi bu tarafta da yetmiş dört, dört tane önceden arttırmıştım. iki tane daha arttıracağım. Yine seksen ilmeğim olacak. seksen seksen yüz altmış ilmeğim olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonuna geldiğimde yine en son ilmeğimi arkadan bir, iki tane sık iğnemi yapıyorum. İpimi uzatıyorum. Bakın. Daha sonra bakın şöyle göstereyim. Kenarda batıyorum. İplerimi alıyorum. Geri çıkartıyorum. Bir zincir yapıyorum. Şimdi artık buraya bir tane batıyorum. Yandakine bir tane batıyorum. Hepsine birer kere batarak dolanacağım bu sırayı arkadaşlar. Bu sırada bir şey yapmıyorum artık. seksen, seksen, yüz altmış. yüz altmış ilmeğimi tek tek birer kere batarak geleceğim başa kadar. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sırayı dolaştım. Yine ipimi uzatıyorum. Bakın. İkinci göze batıyorum daha önce yaptığım gibi. İlmeğimi de çekiyorum buradan. Bırakıyorum krem rengi ipimi. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Krem rengi ip dışarıda bırakıyorum. Sarı ipim burada. Yine aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Şimdi krem rengi duracak. Sarıyı altta yürüteceğim arkadaşlar. Hepsine birer kere batarak yine devam edeceğim bu sırada.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şimdi burada dönmeye başladığı için tabii ki biraz zor oluyor batması. İpimi birkaç ilmek en azından yürüteceğim arada. En az üç tane ilmek yürütüyorum. Sonra dışarıda bırakıyorum. Daha sonra keseceğim onu. Daha sonra hepsine birer kere batarak arkadan yine bu sıramı tamamlayacağım arkadaşlar. Sadece arka kısmı batıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın son kısmına geldim yine. Bakın. İlk baştaki kısma geliyorum. Tabii kat kat olduğu için biraz toparlamakta zorlanabilirsiniz. Çekiyorum ilmeğimi. Bakın dönmeye başladı zaten. Şimdi krem rengi ipimi alıyorum arkadaşlar. Ama sarıyı arada yürüteceğim yine. İlk önce şunları keseyim bir şuradan. Bir alt sıradaki iplerimi bir yakarak yapıştırıyorum onları oraya. Şimdi de diğer sırayı yaparken şimdi bir tane zincirimi çektim krem rengiyle. Yine aynı yere batacağım. Sarıyı arada bırakıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yandaki ilmeğime geçiyorum. Yine bir sık iğne. üç ve dört tane sık iğnemi yapıyorum burada. Daha sonra ipimi keseceğim buradan ki rahat çalışayım.
Evet. Şimdi sarı ipim bitti. Şimdi bakın arkadaşlar, üzerine alıyorum. Sarının bir altındaki krem rengine batıyorum. Ön kısmından alıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Yandaki ilmeğe batıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Bir tane daha aynı şeyi yapıyorum. Üç, dördüncü kez krem rengine batıyorum. Dört tane krem rengini yapıyorum. Sonra bakın diğer turuncuya batıp sarıya bir, iki, üç, dört tane sık iğnemi yapıyorum. Katına girdim ipin. Evet. Şimdi yine üzerine alıyorum. Bunun altındakine hemen dip kısmına batıyorum. İki de çekiyorum. Bir, iki. Yine yandakine biraz sıkı örüyorum galiba arkadaşlar. Evet, üç, dört tane yapıyorum. Yine dört tane arkadan alarak sık iğnemi yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şekilde çalışarak dört, yine dört taneden sonra üzerine alıyorum. Alttaki sık iğneme batıyorum.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde tamamlayacağım modelimi başa kadar. Evet arkadaşlar, şimdi yine sıramızın sonuna geldik. Bakın şeyle bitirdim. E, trabzanlarla, ikili trabzanlarla. Şimdi yine aynı şekilde ilmeğimi alıyorum. Bu sefer biraz daha koyusu bir ipim var arkadaşlar. Onu alacağım. Yine aynı şekilde alıyorum. Krem rengini arkada bırakıyorum. Ve devam ediyorum. Bu sefer bu renkte çalışacağım. Hemen dibine batıyorum. İlk trabzanımı yapıyorum ama tabii sarıları almayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bazen böyle elim ayağım birbirine dolaşıyor. Evet. Aynı şekilde sarıyı yaptığım gibi bu rengi de çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonuna geldim. <laughs> Elimdeki ipim de tam ucucuna geldi arkadaşlar. Şimdi yine ilmeğimi alıyorum. Çekiyorum ve krem rengiyle bağlıyorum. Bu ipim ucucuna geldi zaten. Onu alta saklayacağım daha sonra arkadaşlar. Şimdi bir tane zincirimi yaptım krem rengiyle. Bakın şimdi bu sırada da üzerine alıyorum. Hemen alttaki bakın bir, iki, üç, dört. İlk ilmeğimin tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dördüncü bakın şurası. Diğer sıralarda daha kolay oluyor arkadaşlar. Şimdi burada daha köşeler biraz zor olabiliyor. Devam ettikçe daha rahatlayacak köşelerde. Şimdi dört tane trabzanımı yapıyorum. Sonra dört tane yine sık iğnemi yapıyorum. Arka taraflara batarak tabii ki yine. üç, dört. Şimdi yine alta krem rengi olan yere batıyorum. Trabzanın üstündeki aradaki dörtlere batacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Niye böyle oldu? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi buradaki sık iğnelerin üzerine trabzan olanları yaptım. Şimdi yine dört tane sık iğnemi yapıyorum. Pardon. Daha sonra da yine aradaki krem rengi olanlara batıyorum. Sık iğnelerin olduğu yerlere trabzan yapıyorum. Evet. Bu şekilde tamamlayacağım. Bir bu sıradan bir bu sıradan her rengi dolaşarak bu şekilde devam edeceğim çantamı çalışmaya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şimdi renk geçişleriyle değişik renklerin geçişlerini yapmaya çalışarak elimdeki iplerle bu şekilde bir e, konsept oluşturmaya çalıştım. Ne denir buna? Farklı bir model oluşturmaya çalıştım. Bakın. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra ölçülerini de vereyim arkadaşlar hemen. on dokuz santim, yirmi santime yakın oluyor. Bir de bu eni var on iki santim, on iki buçuk santim. Şimdi buraya geldikten sonra arkadaşlar ne yapacağım? Artık iki sıra şey yapacağım. Düz krem rengi yapacağım alttaki gibi. İpimi çektim. Bir zincirimi yaptım. Yandakinin yine arka tarafına batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Tekrar batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde iki sıra çalışacağım arkadaşlar. Ondan sonra bitireceğim çantamı. Hemen biraz ördükten sonra şeyleri göstereyim sizlere. Arkadaki iplerin kalanlarını temizlemeyi göstereceğim. Evet. Şimdi bakın şurada bazılarını altta yürütüyordum. Onlar gidiyordu. Ama bazıları başta kalıyor. Onları da şu şekilde yaparak ilmekleri üstünden geçirterek yürütüyorum.
Daha sonra kesiyorum ve yapıştırıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Mesela buradakilerin de kenarlarında kalmıştı. O yürütmüşüm bakın bunu altta. Onun için fark etmiyor o. Onları da temizleyip yakıyorum mutlaka. Ama başta kalanları mutlaka yürütüyorum aralarda. Evet arkadaşlar, bu şekilde çantamı bitireceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi iki sıra dolaştım. Üçüncü sırayı bitirirken şimdi şurada ilk yaptığım ilmeğim var. Onun içinden ilmeğimi geçiriyorum. Kaydırmalı ilmek yapıyorum. Daha sonra bir zincir yapıyorum. Şimdi iplerimi keseceğim ama üç tanesini kısa keseceğim. Bir tanesini bayağı uzun keseceğim. Dikmek için bırakacağım bunu. Sonra iplerimi çekiyorum ve üç tanesini alıyorum. Arkaya saklayacağım şimdi bunları. Evet, alta ilmeklerin içinden saklayarak geçiriyorum ve düğüm atıyorum. Daha sonra keseceğim bunları buradan. Naylon iplik olduğu için mutlaka düğüm atmaya çalışıyorum arkadaşlar bitişlerde. Evet, şimdi bu uzun olana da iğnemi takacağım. Şimdi hazırlamış olduğum astarım var arkadaşlar. Bununla ilgili videom var. Onu açıklama kısmına ekleyeceğim zaten. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen getiriyorum. Şimdi şu kapanış kısmını şuraya getireceğim. Ve dikeceğim bunun içine. Dediğim gibi bu kısmın yapılışı var arkadaşlar. Burayı göstermeyeceğim fazla sizlere. Yerleştireceğim ve kenarından dikeceğim fermuarımı. Evet arkadaşlar, bu şekilde fermuarımızı da diktikten sonra çantamızı tamamlamış olduk. Belki bir sap da yapabilirim buna. Değişik bir model uygulayabilirim. Şimdi bu şekilde astarlı bir çantamız oldu. İçine telefonumuzu koyabiliriz. Cüzdanımızı koyabiliriz. Anahtarımızı koyabiliriz. Onları şöyle koyalım.
İsterseniz bir tane filemizi koyabiliriz. Şu şekilde yerleştirerek alışveriş için gayet uygun oluyor arkadaşlar bu şekilde. Ben çok seviyorum bu çantaları. Birçok akrabama da hediye ettim, tanıdığıma. Onlar da çok severek kullanıyorlar. Bu şekilde çantamızı hazırlamış olduk arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmında da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.